Akıllı robotumuzu şarja koyduk.
Sana baktıkça gülüyorum. Sinirlerim bozuldu. Ne oldu? Hadi. <laughs> Hadi. Ya senin şu ciddi şu hareketin var ya, o gülesim geliyor. Tamam, ben televizyona bakıyorum, hadi başla. Ama bu televizyona bakarken de seni gördüm. Hadi konuş. Sen konuş.
Akıllı robotumuzu şarja
Şarj. Merhaba. Biz en son akıllı robotumuzu şarj ünitesi. En son akıllı robotumuzu ya Allah'ım ya. Tam düzgün dur hadi.
Odadan çıktı, başka odaya gitti.
Kaçtı gitti.
Kaçtı gitti, yakalayamadık. Gel bile bil dedim, gelmedi yine. Olmadı, kapatalım.